Evet, Konya Tasan Makina Çorum. Abim başlığı yakmış. Abimle 5-6 saat kavga ettik. Şöyle. Ben başlığı yakmadım diyor. Ben başlığı yakmadım diyor. Bana attığı resimde işaretledim. Buraya geldi, gösterdim. Ondan sonra ikna oldu. Evet abim, şekersiz bırakmayacağız. Evet. Düz yatalım. Anca ısınıyor. Isınsın inşallah. Sıkıntı yok. Şöyle. Abimin amcası mı dedesi mi ne 4-5 sene önce makineyi almış ama çok kullanmamışlar. Evet, burada misafirimiz var, İzmirli. Çevir olur. Konu mankeni sensin inşallah.
Para alırım.
Doğru.
Etli
Poşete katalım.
ekmeğin yanında ayran isterim.
<laughs> Ayıp ediyorsun. Kamyonla, nakliyat kamyonuyla ayran etli ekmek sana inşallah. Karşıya geç de seni iyi çekeyim madem. İzmirli abim makinasını paketledik, şimdi otogara götürüyorum. Hazır konu mankeni oldu bize. Evet.
Canavar gibi.
Çevir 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 çevir. Olmaz, çeviremiyorsun. Evet. Ben bir yapayım. Şöyle keseceksin hemen bak. Bak şöyle. Bak yavaş olacaksın. Çok acele ediyorsun sen. Zayıf yerlere saracağız. Bak ne kadar güzel yapacağım inşallah. Bak arkadaş. Uzun boylu zayıf bak. Gördün mü? Çöpe bir atmama yardım et. Poşete katmama. Ha, sen katıver. Bak kestik. Bak gösteriyorum. Bak şöyle. Neresi zayıfsa oraya sarıyoruz. Bak şimdi zayıf uzun boylu yapacağım inşallah. Bak. Bak ahanda. Aç poşeti. Ha. Çok güzel. Kes şöyle. Şöyle kesiver. Ha, devam et şöyle. Heyecan yapma. Yavaş çevir. Ha. Çevir. Zayıf yerlere sar. Hep aynı yere top top gibi sarıp durma. Ha, başka yerlere de sar. Ha, uzun boylu yap. Ha, oraya sar. Devam et. Zayıf yerlere sar. Çorumlu abimin makinasını İzmirli abimle birlikte test ediyoruz. Abim tüplü makine aldı. Hem üstten atmalı başlıklı hem yandan. İkinci başlığı parasını verip ikinci başlığı da alıp ikisini de kullanmak üzere. Bizim tüplü makinamız iki başlıkta da çalışıyor. Yandan da üstten de. Aynı yere sarıp durma. Top top gibi yapıyorsun. Başka yerlere de sar. At çöpe. Olur.
Çöp atmıyoruz. Parktaki çocuklara gönderiyoruz.
Kes kes, iyi kes. Doğru.
Ziyan yok.
İnşallah doğru.
Hacı bu makine daha güzelmiş lan.
Elektrikli mi? Sen ama seyyar yapacaksın.
Evet.
Sana seyyar olacak mecbur. Akülü. At çöpe, at çöpe, at çöpe. Heh. Karşıya zıpla. Öyle de olur. Çevir çevir, çevirmediğin için zorlanıyorsun.
Elim yapışkan oldu da ona.
Evet. Aynı yere sarıp durma, ucuna sar. Leğenden çık ha. Acele etme, acele ediyorsun. Aynı yere sarmaya devam et. Niye zayıf orası? Aynı yere sarmaya devam et. Çok güzel. At çöpe. Yeter. Hah. Devam devam devam. Çubuğu ver. Hah.
Çevir, çevirmediğin için olmuyor. Çevir. Ha kebap. Oo. Sen şimdi maaş da isteyeceksin he.
Tanıtım. Sonu mankeni.
Değil mi? <laughs> Doğru. At çöpü. Heh. Üstüne düz yat. Üstüne düz yat. Düz.
Böyle.
Hayır arkadaş, öyle iş gösterdim mi ben sana?
Bu yan yatmak kardeş.
Ha?
Düz yatılmıyor.
Tamam.
Yan yatmak.
<laughs>
Düz yattın mı çalışıyor. Yan yatmak.
Siz İzmir'de
Yan yatarak çalışmak benim prensibim.
<laughs> atalım çöpü. Onun üstüne yatarız, birazdan alırız onu. Merak etme, birazdan alırız. Çöpü at. Heh. Üstüne düz yat. Öyle ha, düz.
Böyle.
Ha, karşıya zıpla, zıpla. Yat yat yat, çevir çevir çevir. Bir daha zıpla. Sonra bir daha zıpla.
Zıpladım.
Sonra bir de 45 derece etrafta. Ha, öyle de yapabilirsin. Çevir çevir çevir, hızlı çevir. Çevirmediğin için olmuyor. At çöpü.
Ben yoruldum. Ha.
At çöpü. Ha.
Hem yardım ediyoruz hem fırça yiyoruz arkadaşlar.
Ver. Hem de fırça yiyorsun değil mi? Doğru söylüyorsun. He. <laughs> Dur ha. Evet şöyle şey yapalım inşallah. Getir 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 getir. Ha, kazana bir daha gelip biraz daha alabiliriz. Şöyle. İnşallah. Zayıf yerlere saralım. Evet Çorumlu abim, genç arkadaş, 20'li yaşlarda anca varsın herhalde. Ömrümü yedin he, 3-5 saat.
Atla abi, atla abi, olmuyor öyle. O olmuyor öyle.
Değil mi?
Be.
<laughs> Değil mi?
Uzaktan bağlayla olmuyor bu işler. Haydi abi.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Ha. Evet, ısıtıcıyı kapat verelim. Şeker dolu bırakacağız abim. Motor 5-10 dakika çalışıp rüzgardan başlık soğuyacak. Püfür püfür rüzgardan başlık soğuyacak inşallah. Evet.